Ben Halis Altınsoy, Aksaray Fırıncılar Lokantacılar Odası Başkanıyım. Evet, ekmeğe zam geldi. Türkiye'de şu seksen bir ilin ekmek fiyatı bizde yedi lira olan Türkiye'de hiçbir il yok. Hiçbir il yok. Bizim ekmeğimiz de sekiz buçuk lira oldu. Ee, pazartesi günü işte bakanlığa ve Ankara'ya federasyona bildirdik. Federasyondan onay geldi. Şimdi bakanlıktan gelen onayı bekliyor. Bakanlık onayladı mı ondan sonra birlik belediye ve valiye yazı yazacak. Bizim ekmeğimiz normal olarak piyasaya sekiz buçuk lira olarak süreceğiz. Fakat herhalde bir hafta sürer. E, çünkü biz ekmeğe zam almadan, daha biz hiç kullanmadan başladı zamlar bize gelmeye. Bizim zam almamız, almamız önemli değil. Bize zamlar durması lazım. Biz ekmeğe zam alıyoruz. Una zam geliyor, yakıta zam geliyor, mazuta zam geliyor, mayaya zam geliyor. Bunlar hep bizim sırtımızdan gidiyor. Biz zamı en azından altı ay veya yedi ay alıyor. Bizim zam alalı dokuz ay on beş yirmi gün oldu. Daha önceki aldığımız zam dokuz ay, dokuz ay oldu. dokuz ay önce ek, un beş liraydı. Şimdi yedi yüz otuz lira. Yani biz en fazla fırıncıları şey yapan zam aldıktan sonra gelen zamlar bizi belimizi kırıyor yani. Onun için daha biz zam almadan doğalgaza geldi.
Başkanım bu fiyat sizi memnun edecek mi?
Una geldi. Nasıl?
Bu fiyat sizi memnun edecek mi sekiz buçuk lira?
Bu fiyat biz dokuz lira işlemiştik fakat sekiz buçuk lira verdiler. İşte fırıncı zarar da etmese kar da etmez. Bundan şimdilik üç dört ay, on ikinci o ne zaman ne zamana kadar gider bilemem. Şimdilik ha, zarar da etmez. Ha, bir can suyu oldu yani. Daha o da uygulamıyoruz yani. Ne zaman uygulayacağımız da belli değil.
Bir ekmeğin size maliyeti ne kadar olur?
Bir ekmeğin maliyeti şu anda e, aslında bizim ekmeğimiz şöyle. Şimdi görünüşte bizim ekmeğimiz yedi lira. Fakat yedi lira değil. Biz bunun yüz elli kuruşunu bakkala veriyoruz. Ekmek beş buçuk liraya geliyor. Bir de şoför var götürüyor. Araba yakıtı. Ekmek de dört, dört buçuk liraya beş liraya geliyor. Yani görünüşte tezgahta sattığımız dört ekmeğin haricinde yani Aksaray'da iki yüz elli üç yüz bin ekmek çıkıyor. elli bini otuz bini tezgahta satılıyorsa iki yüz elli bini iki yüz altmış bini şeye gidiyor. Bayiye, bakkala gidiyor. Biz bunlara hem eskonta veriyoruz hem şoför parası hem yakıt parası veriyoruz. Yani ekmek görünüşte yedi lira olarak değil yani. Şu anda da zaten Türkiye'de yedi liraya ekmek hiç kalmadı. Bir Bingöl'le biz varız, Bingöl aldı. Şimdi sadece biz varız. Bingöl on lira oldu. iki yüz gram on lira oldu. Yani Türkiye çapında yüzde doksanı dokuz lira on lira, dokuz lira on lira. sekiz buçuk lira olan çok il az.